Yani nereden şey yapacağım bilemiyorum. Yani şu an şuna bakın. Burada ne yazıyor? Toca Life Girl Twitter. Burada ne yazıyor? elli abone. Yani şuna bakın. Burada sizinle tam otuz Ocak iki bin yirmiden beri buradayım sizler için. Ama aslında ben on yedi Nisan'dan beri buradayım yani. on yedi Nisan'dan beri video atıyorum. Bu arada Kayıp Hashtag üç de bugün gelecek. Çünkü dediğim gibi şey oldu. Bu arada ben özel küçük resim yapmayı artık biliyorum. Yani artık videolarımda kapak fotoğrafı olacak. Neyse bakın. Ben aslında iki ay önce yani on yedi Nisan'da video atmaya başlamıştım. Ama artık bu üç ay olacak yani. Bu yüzden çok mutluyum. Yani ben bu görüntülemeleri aldığımda çok mutlu oluyordum. Ama artık kaç görüntülemelerimiz oluyor? Şuna bir bakın. Şuna bir bakın. bir virgül dört bin görüntüleme. bir virgül bir bin görüntüleme. üç yüz yedi, iki yüz altmış beş, yetmiş sekiz, altmış dört, kırk dokuz, kırk dört, kırk bir, kırk bir, otuz sekiz, otuz altı. Yalnız ben eskiden e, fragmanları e, screenshot'la yapıyordum. Çok güzeldi. Neyse. Evet, çok mutluyum yani şu an. Bana bu onuru verdiğiniz için de çok teşekkür ederim. Nice binlere, nice bir milyonlara. Yani diyeceklerim bu kadar.